Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ikinci videomu çekeceğim. Bugün gelen talepler üzerine pazardaki yani oyundaki bütün mevkilerdeki oyuncular arasında kıyas yapacağız. Hangi oyuncular daha iyi, hangi oyuncular kadrolarımıza daha uygun, bunları belirleyeceğiz. Ben mevki mevki gitmeyi düşündüm. Öncelikle stoper, bekler ve kalecileri değerlendireceğiz. Ondan sonra da orta sahalar, en sonda finali kanatlar ve forvetler üzerine çekeceğimiz videoda yapacağız. Hemen hızlı bir giriş yapalım ve stoperleri kıyaslamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle 98 stoperlerden başlıyorum kıyaslamalara. Zaten 100 Van Dijk var biliyorsunuz, Ultimate Tots. O bambaşka bir seviye. 99 Marquinhos da hepsinden iyi bir oyuncuların. O yüzden ben öncelikle 98, sonra 97, sonra da işte 96'ları değerlendireceğim. Daha düşüklere gitmek istemiyorum ama yoğun bir talep olursa onları da ayrıca kıyaslarım. Şu an çoğu kişinin alma ihtimali olan 98, 97 ve 96'lık oyuncuları kıyaslayacağım. 98'lik oyuncular arasında hangi stoper daha iyi? Hemen <clears throat> onu değerlendirelim arkadaşlar. Ben FIFA Render sitesinden kıyaslama yapıyorum. Birkaç tane site var sanırım. Ama bu siteyi ben kullanışlı bulduğum için en baştan beri bu siteyi kullanıyorum. Zaten yukarıda da link görülüyor. Öncelikle bilgiler kısmından bakalım. Neredeyse hepsinin zayıf ayağı 3. Bir tek Ruben Dias'ın zayıf ayağı 4. Çoğunluğu defans boostuyla gelmiş. Ruben Dias ve Schlotterbeck müdahale tackling boostuyla gelmiş. Sol ayaklılar var, sağ ayaklılar var. Bizim için daha önemli yerler ikinci kısımda tabii ki boyları, kiloları. En uzun boylu Laporte ve Schlotterbeck. Diğerleri de hemen hemen aynı boydalar. Evet, ortalamaları bu şekilde ve temel detaylı istatistiklere giriyoruz. Burada Ruben Dias hemen ilk etapta göze çarpan kart. 2441 toplam puanıyla en yüksek puana sahip kart.
Fakat diğer kartların da birbirinden çok düşük olmadığını söyleyebilirim. Hemen kartların öncelikle hızlarını değerlendirelim. Schlotterbeck 90 hızlanma ve 101 hıza sahip. Laporte en yavaşları içinde. Koulibaly en hızlıları içinde. Hızlanması 99, hızı 103. Nesta da nispeten yavaş 96-84. Koundé de hızlı bir stoper 102 ve 98. Ruben Dias ortalama hızı diğerlerine göre 91 ve 92. Pozisyon almada en iyi Laporte. Bitiricilik, shoot power, long shoot bunlar stoper için çok önemli istatistikler değil. Onun dışında vision crossing gibi özellikler de çok fazla önemli değil. Ruben Dias'ın pasları biraz daha iyi görünüyor. Hemen çeviklik kısmına gelirsek en çevik Koundé, ondan sonra Schlotterbeck ve Ruben Dias. Reaksiyon, top kontrolü ve top sürmede Ruben Dias biraz daha iyi. Yine kafa, marking, müdahaleler hepsinde Ruben Dias bir tık daha önde. Aggression'da da önde, sertlikte vesairede diğer kartlarda bir kısım daha önde. Onun dışında ilk sırada benim için Ruben Dias var. 98 Ruben Dias şu an 98'ler arasındaki en iyi stoper. Ama siz hızı daha çok önemseyen bir oyun stiliniz varsa Koulibaly ve Koundé'ye yönelebilirsiniz. Onların da hemen müdahalelerine bakalım. Koulibaly o da 114, 110, 121, 113, 119. Şu an ikinci sıraya ben 98 Koulibaly'yi koyarım. Üçüncü sırada Schlotterbeck büyük ihtimalle gelir. Dördüncü sırada Koundé ve en son sırada da Aymeric Laporte benim gözümde şu an 98 stoperler arasında sıralama bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 97'lik stoperlere geldiğimizde <clears throat> kesinlikle rakipsiz bir Van Dijk var 97'lik stoperlerde. Koulibaly'nin de defansif özelliklerinin fena olmadığını söyleyebilirim. Kullanılabilir. Fena değil. Yani Koulibaly'nin bu toplam özelliğinin 2140 olduğuna aldanmayın. Van Dijk'ın da 2514 olduğuna aldanmayın. Çünkü Van Dijk şu finishing, shoot power bu tip özelliklerde çok daha iyi. O yüzden burada abes bir fark oluşmuş görünüyor ama onun dışında Koulibaly de çok çok kötü bir stoper değil. Çünkü özellikle defansif özelliklerine bakacak olursak çok kötü bir stoper değil. Alınabilir, değerlendirilebilir ama Burada Van Dijk rakipsiz. Marquinhos'a yorum yaparsam Marquinhos da ikisinin ortası gibi bir şey. Ama bence ikisinden de kötü. Marquinhos değerlendirilmemesi gereken bir stoper bence. Van Dijk'ı 98 stoperlerle de kıyaslayabilirsiniz. Almak istediğiniz stoperle Van Dijk'ı kıyaslayabilirsiniz. 98'ler arasına bile girebilecek bir stoper gibi şu an için görünüyor. Evet arkadaşlar, 96'lık stoperlere geçtiğimizde burada da iki tane Ruben Dias var. Bir de Todibo var. Bunlar arasında da hız konusunda Todibo gerçekten çok hızlı bir stoper. Ama müdahalelerde o kadar iyi değil. Ultimate Totti Ruben Dias kartı müdahalelerde çok üst bir kart. 96 normal Tots'tan bence daha iyi. Ama yine de fiyat odaklı olmanızı size tavsiye ederim. Çünkü 96 Ruben Dias daha pahalı bir kart. Daha doğrusu 96 Ultimate Totti Ruben Dias daha pahalı bir kart. O yüzden 96 normal Tots Ruben Dias tercih edebilirsiniz. Ruben Dias kartları defanslarda bir tık yavaş olsa da genel olarak iyi kartlar. Herkesin tercih edebileceği kartlar. Evet arkadaşlar, 95'lik oyunculara geldik. 95'lik oyuncular arasında ben daha önceki modlarda verilen Blan, Desailly, Campbell gibi oyuncuları almadım. Çünkü onlar fiyat olarak pahalı oyuncular. Yine Ultimate Totti Marquinhos'u da almadım. O da pahalı bir oyuncu. Eğer onları almak isterseniz onlarla ilgili ayrıca değerlendirme yaparsınız. Ama ben herkesin alabileceği hemen hemen işte 20 milyon 15 milyon bandındaki oyuncuları değerlendirmeye aldım. Buraya 94 Marquinhos'u da koydum çünkü o da bu kartlarla yarışabilecek kartlar arasında. Şimdi hemen değerlendirelim. 95 Ruben Dias bu kartların en pahalısı. Ruben Dias'ın çok kartı var. Hepsi de hemen hemen iyi. Hemen değerlendirelim. Hız konusunda Eder Militao gerçekten bu 5 kart içindeki, 6 kart içindeki en hızlı oyuncu. Gerçekten fazlaca hızlı diğerlerinden. Positioning'i Ndicka en iyisi. Diğer konularda da fena değil Ndicka. Bu kartlar içindeki defans bölümünü değerlendirelim. Defans kısmında Eder Militao'nun marking'in öne çıktığını görüyoruz. Ama genel olarak 95'lik Ruben Dias yine defansif özellikleriyle hepsinden bir tık daha önde görünüyor. Ondan sonra Eder Militao'nun fena olmadığını görüyoruz. Skriniar da gerçekten iyi duruyor. Bu kartlar arasındaki en kötü kart Saliba ve Marquinhos. Diğer kartlar Ndicka bile biraz daha iyi. O yüzden 95'lik oyuncu düşünüyorsanız Ruben Dias, Skriniar ve Eder Militao arasında tercih yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, sağ bekleri değerlendiriyorum. Sağ beklerde zaten çok da fazla bir alternatifimiz yok. Toplamda bu 6 oyuncu üzerinden alım yapabiliriz. Tabii ki Arnold'un daha yüksek kartı da var. 98'lik kartı. Bir de Philipp Lahm var. Bunları değerlendirmeye almıyorum. 93'lük oyuncuları da değerlendirmeye almıyorum. Zanetti'yi de buraya sırf görünsün diye koydum. En pahalı oyuncu bunlar arasında Zanetti. Pazarda bu arada Zanetti en pahalı. Sonrasında Arnold geliyor. Sonrasında Hakimi. Diğer 3 kartta hemen hemen aynı fiyat. Şimdi bu kartlar arasında en hızlı kartın Frimpong olduğunu görüyoruz. Sonrasında bekler için Hakimi de hızlı. En yavaş kartın Zanetti olduğunu görüyoruz. Onun yanında positioning hemen hemen hepsinin aynı. Şutu vesaire çok fazla önemsemiyoruz. Burada özellikle vision crossing gibi özellikler, pas özellikleri de bir tık önemli. Arnold'un ve Zanetti'nin bu kısımda biraz öne çıktığını görüyoruz. Ama diğer kartlarda aşırı düşük değil. Hani short passing mesela, kısa pas Zanetti'nin çok üstün, uzun pas Arnold'un çok üstün ama hani diğer özelliklerde vizyonda vesaire özellikle ve orta açmada çok düşük kartlar yok. Onun dışında çeviklik vesaire de çok önemli. Frimpong yine burada öne fırlamış. Gerçekten çok hızlı bir kart ama o kartın da bazı defoları var tabii ki. Beklerde defansif özelliklerin de çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki taktiğiniz de önemli ama bek dendiği zaman defansif özellikler de mutlaka gündeme geliyor. İşte Zanetti'nin burada farkı ortaya çıkıyor. Zanetti'nin defansif özellikleri diğerlerinden çok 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 daha iyi. Zanetti'den sonra da Alexander Arnold daha iyi.
Onun dışında defansif özellikleri en kötü isim Frimpong diyebilirim. Hani o da hani şeyden çok kötü değil. Yani diğerlerinden çok çok kötü değil. Sadece kafa vuruşu devasa kötü. Ama onun dışındaki özellikleri benzer. Bu iki isim dışında Hakimi'nin de daha ortalama bir oyuncu olduğunu görebiliyorsunuz. Sonrasında da diğer 3 isim arasında devasa bir fark yok. Ama Frimpong hızıyla gerçekten ön plana çıkan oyunculardan bir tanesi. Eğer hızı önemsiyorsanız Frimpong, defansif özellikleri önemsiyorsanız tabii ki Zanetti önemli. Zanetti'nin dışında Cuadrado'da defansif özellikleri fena değil Cuadrado'nun da. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik sol beklere. Sol beklerde tabii ki Cancelo, Theo Hernandez'in çok kaliteli kartları var. O kartları ben değerlendirmedim çünkü o kartlar zaten çok daha üstte yer alıyorlar. Onları siz ayrıca kendiniz değerlendirirsiniz. Çünkü zaten o kartlar bu kartlardan daha iyi kartlar. O yüzden onları ayrıca kendiniz değerlendirirsiniz. Bu kartlara gelince 94'lük kartlar birbirine yakın kartlar diyebiliriz. Toplam puanlarda özellikle. Ama sol bek denince tabii ki beklerde ilk önce aklımıza hız gelir. Hız konusunda Alphonso Davies'in gerçekten diğerlerine inanılmaz bir üstünlük sağladığını görüyoruz. Diğerlerinden çok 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 daha üstün Alphonso Davies. Onun dışında orta konusunda ve vizyon konusunda iyi bir kart isterseniz Acuña'yı değerlendirebilirsiniz. Paslar konusunda da gayet iyi. Çeviklikte yine Alphonso Davies gerçekten çok iyi. Reaksiyon, top kontrolü ve top sürmede Cancelo iyi bir kart. Defansif özellikleri de tabii ki önemli. Defansif özelliklerde de Ashley Cole bir adım öne çıktığını görüyoruz. Ashley Cole'un defansif özellikleri diğer kartlardan çok çok daha iyi. Onun dışında Cancelo'nun fena olmadığını söyleyebiliriz. Ama Tots Cancelo ile Totti Cancelo, yani Ultimate Totti Cancelo arasında kalırsanız Ultimate Totti Cancelo Tots Cancelo'dan daha iyi. Bu oyuncular arasında çok büyük Fiyat farkları yok. Siz paranıza göre tabii ki değerlendirme yapabilirsiniz ama daha yüksek kartlarda eğer ki almak isterseniz onları da ayrıca değerlendirebiliriz. Hatta şimdi değerlendirelim. Evet arkadaşlar, daha iyi kartları da değerlendirmeye aldım. Tabii ki 99 Theo Hernandez bütün özelliklerde hemen hemen üstün. Ama burada 96'lık Theo Hernandez'in de hiç fena bir kart olmadığını söyleyebilirim. Her ne kadar yavaş olsa da 95 olmasına rağmen Philipp Lahm'ın defansif özelliklerine bakın. 99'luk kartın bile önünde yer alıyor. Defansif özellikleri, eğer defansif özellikleri dikkate alırsanız 95 tabii ki geni çok düşük. Ama 96 Hernandez alacağınıza 95 Philipp Lahm değerlendirilebilir. Tabii ki 99 olması Hernandez'in, 99 Ultimate Hernandez'in önemini arttırıyor. Cancelo burada çok iyi bir kart yapılmamış. Hani fena değil bazı özellikleri ama 98 olmasına rağmen muhteşem bir kart yapılmamış. Bekler konusunda biraz tabii ki muzdaripiz. Evet arkadaşlar, şimdi de sıra kalecilerde. Kalecilerde özellikle bu 4 ihtimal üzerinden değerlendirme yaptım. Çünkü şu an için bu 4 ihtimali almak daha olası herkes için. Hepsinin de fiyatı hemen hemen birbirine yakın fiyatlar. O yüzden bu dördünü değerlendiriyorum. Toplam statsı Neuer'in daha iyi görünüyor. Ama biz burada Neuer'in tabi pasör özelliklerinin de olduğunu bilerekten onun diğer kalecilik özelliklerine bakmamız daha iyi olacaktır. Kalecilik özelliklerine baktığımızda özellikle 98 Courtois'nın öne çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Buradan da bakabilirsiniz. 98 Courtois, yani Ultimate Tots Courtois, bu 4 kaleci de en iyi kaleci olarak görülüyor. Tabii ki arkadaşlar bu değerlendirmeleri yaparken ben video çok çok uzun olmasın diye boostları değerlendiremedim. Sizler boostları da değerlendirerek bu oyuncular arasındaki kıyası daha da iyi yapabilirsiniz. Ben temel özellikler üzerinden değerlendirmelerimi yaptım. Evet arkadaşlar, bir de bunların bir tık altı kalecileri değerlendirelim. Bu kaleciler arasında tabii Casillas'a ayrı bir parantez açmamız gerekiyor. Casillas herkesin bedava alabildiği bir kart olduğu ve geni de 96 olduğu için çok kişinin kullandığı bir kart. Çok kişinin de sattığı bir kart. Memnun olmayıp sattığı bir kart. Ben de şu an kullanıyorum ama Ben de hiç memnun değilim Casillas'tan. Sadece <clears throat> gen yükselttiği için şimdilik kullanmaya devam ediyorum. Bu kartlar arasında Alisson, Donnarumma ve Schmeichel'ın tabii ki Casillas'tan daha iyi olduğunu söyleyelim. Casillas dışında diğer kartları aralarında değerlendirirsek bu 4 kartın içinde en iyi kart Schmeichel. Zaten markette de oldukça pahalı olduğu için Schmeichel'ın daha iyi bir kart olduğunu buradan da anlayabiliriz. Schmeichel 95 olmasına rağmen diğer kalecilerle bile kıyasa girebilecek bir kaleci. Aynı zamanda Ultimate Totti Donnarumma da fena bir kaleci değil. O yüzden siz değerlendirmelerinizi yaparken tüm bunları hesaba katarak transferlerinizi gerçekleştirin. Tabii ki pazar fiyatları da çok önemli. Ben bunların hepsinin pazar fiyatlarını da biliyorum ama video devasa şekilde uzamasın diye pazar fiyatlarıyla kıyaslamalara dahil etmedim.
Videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda orta sahaları tek tek değerlendireceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.